İşte Fraps kullanıcısıyım. Ee, bu arada benim işte kullandığım Pro versiyonu, eğer isterseniz sizden elimden geldiği kadarıyla göndermeye çalışırım ücretsiz bir şekilde. Hani Dropbox, Bluetooth ya da nasıl desem hani dosya gönderilebilen, dosya gönderilebilen yerlerden şey falan da olabilir. Yandex ya da neyse o zaman konuşuruz işte. Siz benimle iletişime geçersiniz. Ee, şey abone olmanızı isterim. Kanala neyse ben oyuna devam edeyim. Blockade'den söz edeceğim. İşte Blockade ilk diye demeyeyim çünkü ben daha önce de Blockade oynuyordum. Neyse oyuna devam edeyim. Ben sonra sizle yine konuşurum. Hadi be çık artık ortaya ya. Adam daha görmeden beni vuruyor ki. İşte oyunun bug'ları böyle. Mesela oyunun bir tane daha bug'ı var. Ee, adamla savaşıyorsun, sonra duvarın arkasına saklanıyorsun, o kurtuldum diyorsun, sonra duvarın arkasına yani otomatik ölüyorsun. Çok kötü bir şey bu. Yani onun işte bug olduğu için yani mecburen böyle olacak deyip geçiyorsun da gerçekten çok sinirli bir şey. Yani oyunun bug'ı bilgisayardan falan da kaynaklanmıyor. Sonra şey V S K doksan dört silahı taramalı sniper. Bence sadece taramalı sniper bölümünde duruyor. Herhalde yakınlaştırmalı, yakınlaştırması olduğunda. Yani nasıl oldu? Evet, o kadar uğraşmıştım. Neyse kaldığımız yerden devam. Uf.
Sizle de konuşurken işte konuşmak için Q'ya basıyorum ben. Hani ee, yanlışlıkla işte bir şey olur falan sesini duymayın diye. Mesela masum yere düşer sesini siz duymayın diye falan. Böyle yapıyorum da işte. Onlarla uğraşırken de daha çok öldüm. Neyse böyle daha eğlenceli. Oyunun tadı çıkıyor. Adamı alacağım. Müthiş bir kill. İşte bu be. Ya. Korktum. Harbi korktum. Neyse. Bu arkadaş yani bu klan, ay bu klan diyorum ya. Şey e, tabletimden ya da işte telefon falan olursa e, oradan size Boom Beach videosu çekip göndermeyi düşünüyorum. Yani daha uygulamalarını falan halletmedim falan yani işte bakacağız o işte. İşte ne zamandır hani video çekmiyorum diyordum ya. Ondan ya toparlayamadım. Arkadaşlarıma falan da hatırlatamıyorum. Okul var falan diyor işte. Ama neyse işte. Devam edelim oyuna. Ayrıca şu an puan durumu olarak yeniliyoruz. İkinci silahla. İkinci silahla kill keyif. Tabi rakip birisiyle V S atarsan olacak buydu. Dami al. Dami al Misza. Yok Mis. Misdak. Çok ciddi bir isim var mı? Çok ciddi. Bu arada Zix havalı demek yani ben de bilmiyordum. Ya öf. Aşağı atlarken öldüm. Neyse ben Q'ya basıp tutmayı bırakıyorum. Siz de konuşacağım zaman yine Q'ya basarım çünkü elim yoruldu. Hadi devam. Q'ya ba Q'yu basmayı bırakınca bile ben kötüyüm ki yani. O kadar ezik birisiyim ki. Aslında bazen çok e, çok güzel killer de alabiliyorum fakat işte. Aman be merdiveni yıktık. Artık neyse artık yeniden yapacağım. Bir, iki, üç, tamam. Şu dört.
Şu beş. Şu al.
Bakalım.
Hadi bakalım. Bu arada arkamda da işte abim var. O da oyun oynuyor. O da sesli işte. Ondan ses falan gelirse bir şey sanmayın ya. Allah. Nereden de olacak şimdi. Video. Müthiş geldim ve adamlar yendi. beş yüz puan topladı. Hayırlı olsun. <laughs> Videolarımızı beğenirseniz beğene, beğenme, beğenmez iseniz beğenmeme basın. Yine kırmızıyım. O çok güzel bir haritaya benziyor. Yoksa ben burada çok... Bir dakika, hangi harita? Aa, ben bu haritayı çok seviyorum. Bu çok güzel bir harita. Çok proydum ben bir ara. Of, adam çok pis aldı işte. Adamlar bin tane kilo alıyor. Ben de işte bu be. Şurası çok güzel bir yer. Hadi bakalım. Bu arada benimle birlikte herhangi bir oyun oynamak isterseniz yani şey e, bana bu videoyu yorum atın. Yani yorum yapın işte, oradan sizinle iletişim kurup oynarız birlikte. Ya da herhangi bir oyunu oynamamı isterseniz, onu da denememi isterseniz işte yine yazın orada, e, eğer hani uygulama parasına ya da işte e, kapladığı yere bağlı olarak yani yükleyip oynamaya çalışırım. Ya da hani çok yer kaplıyorsa e, yüklerim. Yani kısa bir e, albüm çekerim diyeyim. Ondan sonra işte oyunu silerim. Kaldığım yerden devam ederim diğer oyunlara. Ama işte elimden geldiği kadarıyla oynarım ay adamların yeri. Uzaklar, yakınlar. Çakmak istiyorum da olmuyor. Eğer hareket edersem de adamlar beni fark edecek. Ya nasıl aldı? Öf. E, yukarıda alınmamış görünüyorum. Adım yazmıyor. Alınanların arasında. Bu arada ben kırmızı takım. Belli oluyordur da yani. Yine de söyleyeyim. Yanlış söyledim. Ya. Ya sıkıştım. Heh, tamam. Ya. Nasıl yollar yapıyorsunuz siz ya? Tabii şöyle de bir şey var. Yaptıkları yolları geri düzeltiyor. Beğenmesen. Ya al işte. Bir yani düzeltmemem gerektiğini biliyordum. Neyse şuradan çok güzel bir takip edebilirim.
Şey, gizli yerlere gitmeyi çok severim de işte. Oralarda kendi alanımı falan arıyorum.
Giderim ya.
Aha. Al işte. Adam benim yolumu bulmuş. Bir kere bir adam gördüyseniz hep o yoldan geleceğini bilmeniz lazım. Onu söyleyeyim oyunda. Sonra şey mesela bir yere gidiyorsunuz. Yeri kazdınız, tepenizde bir tane boşluk var. Orayı kapatmak için işte işte orayı kapatmak için tek bir blok kullanmayın. Çünkü adamlar hani orada yol olduğunu falan anlayabilir. Ondan oraya hani arkanızda duvar halinde yapın ki adamın orasının yol olduğunu anlamasın. Sadece birkaç blok kazmışsınız da oradan çıkmak için yapıyormuşsunuz desinler. Bayağı işe yarayan bir şey. Ve bunu neredeyse hiç kimse bilmiyor. Aslında videoda olabilir. Allah, gir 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 gir. Artık daha güvenliyim. Adam yaptığı şeyler böyle bir şey yapıyor. Yapmana gerek yok kardeşim, işte yukarıda zaten şey var. Bu olmasa ne olacak, olsa ne olacak? Sanki kafama vurmak için buraya vurmaları gerekiyor. Kafam yani zaten benim burada işte. Şunun üstünde, şunun altında. Bu olmasa bir şey olmaz. Anca şöyle bir şey yaparsın. Yaptırtmadan öldürüyorum. Oha, biri dört diyor. Bu arada ben Fehmican denen adamla sohbet edeceğim. Öf.
Tamam.
Suya basmayı unutmuşum. Yanında da şeftali var. Ne zamandır bu haritada oynamıyorum. İyice berbatlaşmış. Aha. Hiç gitmediğim bir yere gideceğim haritada. Ben hiç ortaya çıkmam da normalde işte. İlk defa ortaya çıkacağım haritada. Belki bir şey yarar. Hücum. Oh be. Ortaya çıkacağım derken yani oyunun hani orta kısmına değil. Orta kısmına. E, gidiyorum normalde de işte. Hani açığa çıkmaktan bahsediyorum. Orta kısmında çünkü toplanılıyor. Ben yani şu ana kadar en çok puan toplamış adamımdır herhalde. Türkiye'deki.
Hadi be. Ne kazmayayım ben. Kocaman yerde. Adama bak. K S C. Ha şey League of Legends videosu da belki çekebilirim ama işte o e, bayağı yani Fraps açıkken bayağı kastırtıyor. Bir de o kırk dakika sürdüğü için kaç gigabyte yer kaplar. Ki bu bile bende bayağı kaplamıştır. Şimdi on yer kapmış. En az yirmi gigabyte kap, yer kaplamıştır. İkidir tab taba basıyorum Q yerine ya. Neyse devam. Bu arada şey video kanalına abone olmak değil de şey katılmak isterseniz eğer ben size size başvuru yapabilirsiniz. Onu da işte bu buraya yorum yapın, size iletişim kurup hallederiz. Ama yani kabul edilmeme olasılığımız da var. Yani kişiye ihtiyacımız olsa da hani güvenlik açısından olsun. Armorlanmış blok. Kalkanlı blok. İlk defa görüyorum ben birisinin kullandığını. Çekileyim adama bak. Adam yalnız tipsiz. Kıza. <laughs> Ha, tamam gittim. Ben de arkamdayım. Ha adam böyle şey yapıyormuş ya. Hadi bakalım. Oha blok parçalanmıyor. Ne kadar müthiş bir şey. Uf. Çok oldu ya. Ben de kazma olduğum için. Hadi bakalım. Al işte adam tek oluyor. Rakip prosu işte. Bakın birinci işte. Bir dakika birinci mi? Ya nerede yazıyor? Nerede yazıyor? Öf yazmıyor. Neyse bakarız ona. Kim öldürüyormuş beni diye. Bir de ikidir Q'nun yerine taba basıyorum. Şimdi ikisine de bastım. Nasıl bir şey bu ya? Burada acayip, burada acayip adam vardır da. Yani o pro vardır. Bilerek öleceğim. Bu rakip birinci, birincisini yüzünden başlar. Bir de bugün videodan önceki oyunumda işte şey oldu. Level atladım. Hem de yanlışlıkla. Ne çok güzel oldu. Bir dakika bir şey yiyeceğim. Oha çok iyiymiş. Sadece adam yok edebiliyor herhalde. Neyse. Ben kaçıyorum.
Hayır, adamı yok. Hayır. Oha. Bomba kullanmış. Bir de şey, hani videomun alt tarafında şey yoktur inşallah. Eminim. Yani bilgisayarım sorun olmaz da hani görüntüyü bozmasın diye diyorum. Öf. Ben başka bir haritaya geçiyorum. Sıkıldım bundan. Bu arada şey, ben bundaki oyundaki e, yeni çıkanları da yavaş yavaş öğrenmeye başladım. Neredeyse tüm haritaları biliyorum. Oynadığım haritalardan birisinin adını sorarsanız yani ama hangi kaçıncı video olduğunu söylemeniz gerekiyor. Neyse, ben farklı bir haritaya geçiyorum. Şimdi bir de set base'de oynayacağım. Battle Rusya. Bu arada şey, oyunda Rusya sunucusunda daha çok Türk olur. Onu baştan söyleyeyim. Bakın, baksanıza şurada bile var. Ayrıca ben her zaman kırmızı takım olurum. Çok zor durumda kaldığımda bir tek olmaz. Onu da baştan söyleyeyim yani. Hadi bakalım. Allah, şuradan yeşil çıktı. Allah, bozuka var adamda. Yokmuş. Oha, bozuka var sandım, yokmuş. Zafet. O adamı şuradan öldüreceğim. Çok güzel bir yerden vurdum. Adam hiç fark etmedi yalnız. Şöyle köşeye geçeyim. Oha, mavi adam düştü. Ya bu kaç kere saldırdı, nasıl ölmüyor ya? Al işte. Kontrolü kaybettim. Yine yanlışlıkla taba basıyordum. Taba basmayayım dedim. Bu sefer oyunun kontrolünü kaybettim. Ha, ben A'ya basamıyorum ondan ya. A tuşuyla sola gidiliyor ya. Ben o onun yerine işte Q'ya basıyorum. O zaman benim birazcık konuşmamam gerekiyor. O zaman hani önemli bir şey olduğunda işte söylerim. Ama öyle değil. Oyun oynarken değil. Mesela adam beni öldürdü, o zaman söylerim. Ya da ben onu öldürünce çok güzel öldürdüm falan diyorum ya. Hep Q'ya basılı tutmam. İşte ondan sonra söylerim. Hadi bakalım. Q'yu bıraktım. Ha, bu arada Q şey, e, Q'ya basılı tutunca ben konuşuyordum, yeniden hatırlatayım. Yani benim konuşmam için Q'ya basılı tutmam gerekiyor. Yani konuşuyorum da işte algılaması için. Hadi bakalım devam. Oha, ben tekmişim. Bu adam A F K. Oley. Kırmızı takımda olmayı da seviyorum ama bu da güzel yani. Böyle olsa da ben yine de kırmızı takımı daha çok seviyorum. Hadi devam.
Hücum. Ya attı ya, al işte. O adam kesin A F K değildi. Kesin şeydi ya. Yani oyun lag'a oyun takıldığı için oldu da neyse, ben videoyu sonlandırıyorum. Herkese iyi akşamlar. Bu arada e, Ramazan'ın hayırlı olsun. Diyeyim ve kapatıyorum. Bu arada yaz tatiliniz hayırlı olsun. E, videomuzu beğendiyseniz like'a, beğenmediyseniz onun he, don't like tabii öyle getirse de işte unlike deyin. Unlike'a tıklayın. Ee, başka. Tamam. İzlesene İzlesene de Oyun Lokantası kanalımız var. Ben onu YouTube'a koyacağım. Ya da işte YouTube'da da var. Biz hangisini koyacağımı bilmediğim için işte ikisini de söylüyorum. İzlesene de YouTube'da da kanalımız var. İkisine de abone olmanız dileğiyle iyi akşamlar. Şimdi saat on bir buçuk. O zaman iyi gecelerle iyi akşamlara karışımı. Çünkü daha tatil olduğu için e, birçok çocuk yatmıyor. Daha doğrusu ben de dahil. İşte birçok kişi yatmıyor. Ne de olsa tatil. O zaman onlar için iyi akşamlar. Yatanlar için iyi geceler. Videomuzu e, bayağı bilgilendiriciydi. Kanal hakkında da bayağı bilgi öğrenmişsinizdir. Neyse oldu, hoşçakalın. Kapattım ben. Ya kafanı çalışıyorum. Evet, evet. Neyse benim sanırım bu. Evet, olmuş.